Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videomda sizlere sökmeli bere yapmayı göstereceğim. Kalın bir iple yapacağım ben. Spagetti denilen maxi kalınlıkta. Şişimde 8 numara. Dilerseniz başlayalım. Videoma başlamadan önce kanalıma abone olursanız, videolarımı da beğenirseniz sevinirim. Ela Hobilerim. Instagram adresim de Ela Hobilerim. Şimdi ilk önce ilmek atacağız. 35 ilmekle yapacağım ben, ipim çok kalın olduğu için. Siz dilerseniz daha ince bir ipten yapacaksanız 40-45 ilmek atabilirsiniz. Ya da iki kat iple yapabilirsiniz. Kalından daha güzel duruyor çünkü bu bere. Ben bu ipimle 35 ilmek atacağım. Sonra örmeye başlayacağız. Evet, 35 ilmek attık. Şimdi haroşa olarak başlayacağız. Başımızın çevresini saracak boyuta kadar haroşa öreceğiz. Ben haroşayı düzden örüyorum. Siz tersten örüyorsanız tersten yapabilirsiniz. Bu şekilde başımızın çevresine saracak şekilde, uzunlukta daha doğrusu öreceğiz. Arkadaşlar ben ördüm. Şu şekilde şu kısmı baş çevrenizi ölçüyorsunuz. Geldiyse tamamdır. Şu kısmı baş çevrenizi ölçüyorsunuz. Ben bunu biraz 35 ilmek başlamıştım. İpim kalın olduğu için çok geniş oldu. 25 ilmeğe düşürdüm. Bir de bunu yeğenime yapıyorum, 10 yaşında. O yüzden baş çevresi size küçük gelmiş olabilir. Siz ölçerek yapabilirsiniz. Şimdi keseceğiz. İlk önce bu ilk iki ilmeği kesiyoruz arkadaşlar. Şu şekilde. Bunu bırakıyoruz. Sonra hemen yan ilmekle yine kesiyorum. Bir kesip bir bırakıyoruz, yani şu şekilde boşa bırakıyoruz. Sökeceğiz onları daha sonra. Yine bir tane kesiyorum. Bir tane bırakıyorum.
Evet. Bir tane kesiyoruz. Bir taneyi boşa bırakıyoruz. Sondan ben 4 ilmeği 2, 4, 5 ilmeği bırakacağım. Yani 5 ilmeği bir arada keseceğim. Benim ipim kalın olduğu için 5 tane yeterli. İnce iple yapacaksanız 7-8 tane bırakabilirsiniz. Bu alın kısma gelecek olan yer. Genişliğini nasıl istiyorsanız o şekilde bırakabilirsiniz. Şöyle. Evet. Biraz uzun bırakalım ipimizi dikmek için. Şu şekilde çekiyoruz. Şimdi bu bıraktığımız ilmekleri sökeceğiz arkadaşlar. Arada kalanları şu şekilde çekerek bu kadar ör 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 sökmek, <laughs> ondan sonra hepsini sök. <laughs> Kalın iple daha tok duruyor. Daha güzel oluyor ama ince iple de yapabilirsiniz. Ya da iki kat iple yapabilirsiniz. Şu şekilde sökeceğiz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, sökme işlemi bitti. Şu şekilde gayet hoş duruyor. Bakın. Şimdi dikeceğiz. Tersten dikeceğiz. Şu şekilde ben iğnemi geçirdim. İstediğiniz gibi dikebilirsiniz. Şuradan yan tarafını dikiyoruz arkadaşlar. Şu şekilde dikeceğim.
Ve yan tarafını boydan boya dikeceğiz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, beremi diktim. Şu şekilde gayet güzel oldu. Bayağı da arkaya doğru esniyor. Onun için çok büyük yapmanıza da gerek yok. İnce ip olursa dediğim gibi 40 ilmek yeterlidir. Baş çevrenizi de ölçün. Tepe kısmını büzeceğiz şimdi. Gerçekten çok kolay bir bere. Bir saat içinde, yani en fazla 2 saat içinde örebileceğiniz bir bere. Şu şekilde aralardan geçiriyoruz iğnemizi. İsterseniz bunu zincir örerek zincir geçirebilirsiniz. Dışarıdan yapabilirsiniz. Zincirlerin uçlarına pompon geçirebilirsiniz. Öyle de hoş olur. Geçirdikten sonra şöyle büzeceğiz arkadaşlar. Büzüp bağlayalım. Şöyle çevirelim. Tepesi şöyle oldu. Gayet genç kızların hoşlanacağı bir model. Dediğim gibi 2 saat içinde de örebileceğiniz bir bere. İpi kesiyorum. Bu şekilde diktik. Gayet şık. Şu tepeye bir pompon da kondurabilirsiniz. Ya da buralara düz renkle yaparsanız buralara çiçekler yapabilirsiniz. Videoların devamı için abone olursanız kanalıma çok sevinirim. Ela hobilerim. Yapacak arkadaşlara kolay gelsin.